Fransa ve Belçika cephelerinde haberci olarak görev yapan Hitler, yanındaki birçok askerin aksine savaşın zorluğundan, uykusuzluktan ve kötü yemeklerden hiç şikayetçi olmamıştı. Bunun yerine tarih ve sanat hakkında konuşup siperin bir yanında kitap okumayı tercih etti. Adolf Hitler hayatında ilk defa gerçek dostluklar edinmiş ve onlarla bağ kurmuştu. Hitler askerlik görevi sürecinde yaşama amacının Almanya'yı yüceltmek olduğunu düşünmeye başlamıştı. Bu yüzden kendisine verilen görevleri hiç sorgulamadan tüm gücüyle yapmaya çalışıyordu. bin dokuz yüz on dördün Aralık ayında görevini gerçekleştirirken çok süratli olmasından dolayı ikinci sınıf Demir Haç ile ödüllendirildi. Hitler görevinin yanı sıra cephede şiirler yazdı, Ordu gazetesi için karikatürler ve çizimler yaptı. dört Ağustos bin dokuz yüz on sekizde onbaşı düzeyinde bir askere bile nadir olarak verilen birinci sınıf Demir Haç ile ödüllendirildi. Onu bu ödül için aday gösteren kişi bir Yahudi olan Teğmen Hugo Gutmann'dı. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde ise siyah yara rozetini almıştı. Normal şartlarda Hitler'in rütbesinin yükseltilmesi gerekirdi. Lakin liderlik özelliklerinin yetersizliği nedeniyle rütbesi yükseltilmemişti. Rütbesinin yükseltilmemesinin asıl sebebi Alman vatandaşı olmamasıydı. Adolf Hitler hala Avusturya vatandaşıydı. Ekim bin dokuz yüz on altıda Fransa'nın kuzeyinde bacağından yaralanmış, Mart bin dokuz yüz on yedide ancak eski görevine dönebilmişti. Bu görev yeri çok tehlikeli olsa da Hitler'in resim çizmek ve şiir yazmak için bolca vakti oluyordu. on beş Ekim bin dokuz yüz on sekizde savaşın sona ermesine az bir zaman kalmışken İtilaf kuvvetlerinin yaptığı bir zehirli gaz saldırısından dolayı geçirdiği geçici körlük nedeniyle askeri hastaneye kaldırıldı. Lakin bazı psikologlar Hitler'in körlüğünün bir histeri krizi nedeniyle olduğunu söylüyorlardı. Hitler zaten hayranı olduğu Almanya'ya askerlik yıllarında daha da bağlanmıştı. Cephede dostlar edinmiş, lakin dostlarının ölümünü izlemişti. Hitler hayat amacının Almanya'yı kurtarmak olmasına kafayı takmış durumdaydı. Alman ordusu halen Fransa topraklarında Paris önlerindeyken Kasım bin dokuz yüz on sekizde Alman İmparatorluğu'nun teslim olmasıyla şoka uğramıştı. Birçok Alman milliyetçisi gibi savaşı savaş meydanında değil, masada kaybettiklerine inanıyordu. Söylenenlere göre Hitler askerlik yılları boyunca üst rütbelerine hiç şikayetlenmemişti. Hep itaatkar davranmıştı. Sigara ve içki içmemiş, ailesinden hiç bahsetmemişti. Genellikle siperin bir köşesinde kitap okuyarak vakit geçirmişti.
Alman İmparatorluğu savaşın bitişi üzerine çok ağır maddeler içeren Versay Antlaşması'nı imzalamıştı ve bu antlaşmanın maddelerinden biri Alman ordusunun sayısının yüz bin kişiye düşürülmesiydi. Bu yüzden Alman ordusunun çok büyük bir kısmı terhis edildi. Hitler de terhis edilen askerlerden biriydi. Üst üste gelen bu kötü haberler Hitler'de ağır etkiler bırakmıştı. Savaşın bitişi üzerine Adolf Hitler Münih'e geri döndü. bin dokuz yüz on dokuzda Bavyera Askeri İdaresi'nin bilgi dairesine girdi. Burası sivil, siyasi partiler hakkında istihbarat topluyor ve birliklere komünizm karşıtı eğitim veriyordu. Birçok terhis edilen asker buraya gelmişti. Artık yeni görevlerinin komünizme karşı savaş olduğunu düşünüyorlardı. Hitler'i komünist mi değil mi diye kontrol etmesi için Alman İşçi Partisi'nin içine bir ajan olarak sokmuşlardı. Alman İşçi Partisi komünist değil, aksine sağcı bir partiydi. Hitler incelemeye memur edildiği partinin toplantısındaki konuşmacılardan birini tanıyordu. Bir hafta önce ordu eğitim kurslarından birinde Feder adında bir inşaat mühendisinin konferansını dinlemişti ve bu konferanstan çok da memnun kalmıştı. Feder'in bu parti toplantısındaki konuşması bittikten sonra Hitler kalkıp gidecekti. Bu sırada bir profesör ayağa kalktı ve Feder'in ileri sürdüğü fikirlerin doğru olmadığını söyledi. Bavyera'nın Prusya'dan ayrılmasını, Avusturya ile birlikte bir Güney Alman ulusunu teşkil etmesini teklif etti. Bu fikir o sıralarda Münih'te çok yaygındı. Ama bu fikrin burada açıklanması Hitler'i çok kızdırdı ve Hitler dayanamayıp ayağa kalkarak profesöre cevap vermeye başladı. Hitler'in verdiği cevap o kadar sert oldu ki dinleyiciler şaşkın yüzleriyle bu bilinmeyen genç konuşmacıya bakarken profesör salondan çıkıp gitmişti. Dinleyicilerden biri Hitler'in yanına koştu ve eline küçük bir broşür sıkıştırdı. Bu kişi demircilikle uğraşan Anton Drexler'di. Bu olayın ertesi günü Hitler Alman İşçi Partisi'ne davet edildi. Hitler bu daveti görünce çok şaşırmıştı. Başta reddedecekti. Çünkü kendi partisini kurmak istiyordu. Lakin biraz düşündükten sonra bu partiye katılmanın daha doğru olacağı kararını alıp Alman İşçi Partisi'nin yedinci üyesi oldu. Hitler partiye girdikten sonraki ilk icraatı partinin dışarıdan bakıldığında solcu bir partiymiş gibi görünmesini engellemek için parti ismini değiştirmek oldu. Bu fikir beğeni gördü ve partinin adı artık Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi oldu. Hitler parti içinde hızla ilerliyordu. Bir yandan da partiyi büyütüyordu. Kendi kontrolüne gazeteler almış ve partinin ilkelerini, düşüncelerini yayımlatmıştı. Hitler zaman içerisinde partinin üst basamaklarına kadar ilerleyip yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de liderlik makamına geldi. Parti lideri olan Adolf Hitler yirmi beş maddelik bir parti programı hazırladı. Bu programın ilk başlığı Versay Antlaşması'ydı. Almanya'yı Versay'dan kurtarmak ilk hedef olarak belirlendi. Bu programdaki bir diğer önemli başlık ise Alman vatandaşı olma kriterleriydi. Hitler'e göre yalnızca Alman kanını taşıyanlara Alman vatandaşlığı verilmeliydi.
İlerleyen süreçte Hitler taktik nedenlerden ötürü bu maddeleri değişmez ilan etti. Hitler askerlik yıllarını geride bırakmış, artık bir siyasetçi olmuştu. Alman İşçi Partisi'ne girmiş ve partinin adını Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirmişti. Zaman içerisinde güçlenip partinin kontrolünü eline almış ve ilkeleri tek tek kendi eliyle belirlemişti. Sıra iktidara gelme hedefiydi. Bunun için Mussolini'nin yaptığı gibi bir darbe bile yapabilecek cesarete sahip idi. Sipahi Tarih ekibi olarak sizlere Hitler'in askerlik yıllarını ve siyasete girişini doğru bilgiler ışığında elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce anlattık. Emeğimizin karşılığını vermek için kanalımıza abone olabilir, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz.